Herkese merhaba sevgili takipçilerimiz. En Son Magazin özel programımıza hoş geldiniz. Özel olunca ne oluyordu? Özel bir konuğumuz oluyordu. Şimdi de çok sevdiğim arkadaşım, dostum, yıllardan beri her zaman ekranlarda olan bir isim sevgili Esra Balamir bizlerle birlikte. Hoş geldin Esra.
Böyle bir alkış bekliyordum senden.
Aynen. Çünkü sözüm ona en yakın arkadaşlarımdan biri. <laughs> 2 aydır peşindeyim program başladığından beri. Esra gel, Esra yarın geliyor musun falan. En sonunda geldin. Teşekkür yani.
Ama cuma geliyorum yazdım direkt farkındaysan.
Aynen.
Ama insan bir anlar değil mi? Sağlık problemim var. Yani her yerim şiş. Dedim ya sana, kendimi de iyi hissetmem gerekiyor. Diz kapaklarım şu derece şişmiş. Yani otoimmün hasta olduğum için hani dönem dönem böyle akut dönemlerim oluyor. Ve gerçekten 3 yıldır olmayan şey son bir aydır hayatımda. Ben de panikteyim açıkçası ne oluyor diye. İşte bir gün diz kapağım şişiyor, bir gün ayağımın topuğu şişti 2 gün önce.
Ciddi bir şey yoktur inşallah. Hı hı.
İşte yüzümde bir ödem var. Ben de bir panik yaşıyorum tabii. Çünkü ne kadar güzel 3 yıl geçirmiştim. Şimdi tekrar bir akut dönem başladı.
Evet.
Panik oluyorum. Hiç acık halden anla.
Değil mi? Ben de işte halden yoldan anlamıyorum. Bana böyle diyor hanımefendi, bir doğum günü yaptı, kutlu doğum haftası gibi.
Ne yapayım, doğum günüm gitmeyeyim mi doğum günüme?
8 defa doğum günü. Bana diyor ki İlker çok hastayım, gelemeyeceğim. Akşam bakıyorum Esra eller havaya böyle tepiniyor.
İnanır mısın, ilk gittiğim doğum gününde Demet bana dedi ki Perşembe günü de dışarı çıkalım dedi. Tamam dedim, ben de çıkalım dedim. Seni almaya geleceğim dedi.
Demet Akalın'dan bahsediyor biliyorsunuz. Yakın kankası kendisinin.
Tamam dedim. Sonra bir gittim, bir baktım benim diğer ekip <laughs> arkadaşlarım. Dedim ki ne oluyor? Sana doğum günü yapıyoruz ama bu arada doğum günüme 5-6 gün var.
Evet.
O gün bir parti yaptık. Sonra da bir de gerçek doğum günüm gününde de yine bana bir parti yapmışlar. Ona gittim. Gitmeyeyim mi?
Ya bana hiç öyle gelmedi. <laughs> Kasım ayı boyunca sanki Esra'nın doğum günü kutladı.
Gibi geldi ama yok hayır, sosyal medyadan devam birileri beni paylaştı. Eski yeni bütün her şeyi paylaştılar. Ben de ayıp olmasın diye böyle bir şey durumum var. Hepsini tek tek paylaşmak zorunda kaldım.
Evet.
Kutlu doğum haftam gibi oldu aşkım.
Evet, haklısın. İnsan 18 yaşa girince tabii özel bir yaş oluyor.
Evet, evet, aynen.
18 yaş biliyorsun hepimiz için. <laughs>
İyi, sen yine adaletli davrandın. Ben 28 derdim.
Ha, yok ben 18 derim. Senin yaşın hep 18.
Tamam.
Ya Esra şakası bir yana hep aynısı maşallah diyelim de.
İnşallah öyle. Kendime bakıyorum. Bakarsan bağ, bakmazsan daha oluyor yani. Sonuç itibariyle işte sağlıklı besleniyorum, yediğime içtiğime dikkat ediyorum, cildime dikkat ediyorum, her şeyime dikkat ediyorum yani. Beni götürebildiği kadar götürsün bu durum yani.
Peki hiç küçük işlemlerde yok mu yani şimdi?
Tabii botoksuz bir hayat düşünemem ben zaten yani. Çünkü neden?
Oksijen gibi mi?
Hayır. Ben ekranda da program yaptığım için alnımı aşırı kırıştırıyorum.
Hı hı.
Bir kere her zaman alnımda bir botoks var benim yani. Çünkü o olmadığı zaman mimiklerim aşırı fazla ve düşünsene buram çizgi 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 olacaktı şimdi.
Evet.
Katılıyorum sana ama çok güzel gözüküyorsun canım arkadaşım.
Teşekkür ederim. Hadi konuya gel.
Evet, hadi konuya gelelim.
<laughs>
Şimdi Esra'yı ben sıkıştıracağım. Zannediyor ki magazin konuşacağım.
Konu magazin olsun, ben olmayayım.
<laughs>
Valla ben sevmiyorum o işi.
Yok yok, şaka yapıyorum.
O işlerde havlu attım ben, yıllar oldu.
Aynen. Bir öyle mi diyorsun?
E tabii yıllar önce bıraktım. Şimdi bir dönem biliyorsun magazinde çok çıktığım bir dönem vardı.
Evet.
Ama sonra baktım ben o kız değilim. Çok duygusalım. Her şeye ağlıyorum. O zaman bir de açıklama yapamıyorsun da kendini de anlatamıyorsun.
Evet ya.
Şimdi gidiyorlar.
Bir de toyluk var.
Evet, Instagram'dan cevap veriyorlar yazdığım bir şey. Öyle bir lüksümüz yok ki ben gazeteleri arayıp ağlıyordum. Bu haber yanlış, işte bunu düzeltin ya da işte böyle değil şöyle değil.
Ah, kıyamam sana.
En son dedim, beni yazmayın. Beni yazmayın.
Ben bu işin öbür tarafına geçeyim dedin.
Aynen.
Masanın öbür tarafına geçtin. Yıllardan beri de başarılı bir şekilde götürüyorsun. Şimdi tabii günün gelişen, haftanın gelişen magazin olaylarını değerlendireceğiz sevgili Esra ile birlikte.
Hı hı.
O da özlemiş anladığım kadarıyla magazin yorumlamayı, değil mi?
Evet evet. Seviyorum.
Şimdi tabii çok konuşulan bir ayrılık hikayesi var.
Hı hı.
Fazıl Say ile eşi mesela beraber biliyorsun ki mahkeme salonuna el ele geldiler. Bu arada ayrılmadan önce de evlerini ayırdıklarını ama evliliklerin iyi gittiği süreçte ve zaman zaman görüştüklerini, evliliklerin böyle diri kaldığını ifade etmişti Fazıl Say. Ayrılmaya gelirken de el ele geldiler, ayrıldılar ve yine el ele tutuşarak adliyeden ayrıldılar.
Ya peki mesela bu sana sağlıklı geliyor mu? Bana çok fake geliyor. Bir kere ayrıldığım adamla niye el ele mahkeme salonuna gideyim? Niye el ele çıkayım? O zaman elini tutayım, hiç bırakmayayım, hayatımda kalsın. Bana aşırı saçma geliyor bu. Yani bu söylediğin şey de bir kere de Burcu Esmersoy söylemişti. Bence işte evliler aynı evde yaşamamalı diye.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bana aşırı saçma geliyor. Evliliğin şeyi o zaten. Eskiler ne yapıyormuş? Bir tane yastıkta kocamak diye bir şey var.
Evet.
Tek bir yastığa baş koyuyorlarmış.
Kocaman yastıklar olurdu değil mi eskiden ya?
Evet, çünkü o tek yastıkta, yani o yastıkta kocamak, yani bir yastıkta kocayın diye bir cümle vardı.
Upuzun, sert. Hı hı.
Ya bırak yastıkta kocamayı, aynı evde yaşamıyorsun ama evlisin.
Evet.
O zaman yani demek ki doğru insanla beraber değilsin. Aynı evde olmak istemiyor musun?
Aşık olduğu insandan ayrı durmaya şey yapabilir mi ya?
Tabii işte onu söylüyorum.
Durabilir mi insan?
Yani ben temas bağımlısı bir kızım. Kesinlikle dokunmatik bir insanım. Yani sevdiğim şeye dokunmalıyım.
Hı hı.
Düşün o başka evde ergen 18 yaşında gibi flört ediyorsun. E peki ayrılmak istiyorsun. O zaman niye el ele mahkemeye gidiyorsun? Yani ve el ele çıkıyorsun.
Evet. Ya da ayrılmak istemiyorsun. Evlisin, evliliğin iyi gidiyor. Neden evleri ayırıyorsun yani?
Çok saçma.
Hani çok çok bilinmeyenli bir denklem.
Hani belki bir de böyle deneyelim, belki uzun sürer dediler kısmına geliyorum burada.
O da patladı.
O da patladı. Yani belli ki ayrı evde de olsak bir şey yapamıyoruz. Yani bir şey eksik.
Evet.
Bu sefer ne oldu? Mahkemeye el ele gidildi, el ele çıkıldı. Yani sen o bir kere ayrıldığın evi Ya bırakacaksın, tutmayacaksın bir daha ya da tuttuğun eli bırakmayacaksın.
Hı hı. Evet.
Yani burada bir çelişki var kendi arasında. Bana çok saçma geliyor. Bilmiyorum, çözemedim ben bu ilişkiyi.
Bakalım acaba takipçilerimiz ne düşünüyor? Sizce evliler evliyken, ben şuna karşı değilim. Zaman zaman alan bırakmak çok doğru.
Tabii alanın olacak.
İlişkilerde, evliliklerde. Ama bu demek değildir ki evden apılıyı pırtıyı topla bir ay uğramayayım. Hani böyle bir dünya yok.
<laughs> Hayır, ya da işte ayrı evdesin.
Ama mesela seni bir gün evlenirsen inşallah, eğer istiyorsan tabii.
Çok saçma ya.
Mesela eşin kız kıza çıkmana bir şey dememeli. Ya da benim evleneceğim kişi benim erkek arkadaşlarımla dışarıya çıkmam bir şey.
Aynen.
Ya çapkınlık mı yapıyor?
Hı
İşte bir şey mi yapıyor? Bu kafada olmamalı. Böyle alanlar bırakılmalı.
hı, evet.
Ya hatta bana kalırsa geçen gün Selin Karacehennem yayınımızdaydı. O dedi ki erkekle kadın arasında kankalık olmaz. Ben buna da katılmıyorum. Yani erkek kankalarıyla da sen görüşebilmelisin. İşte benim eşim olursa, evlenirsem o da erkek kankalarıyla görüşebilmeli falan filan.
Yani evet, orada belki hani bir süre sonra o istediğin kadar kankan olsun, araya bir mesafe giriyor.
Evet, bunu çok iyi biliyoruz Esra'dan dolayı.
Ona hayır, yani ona eminim.
<laughs>
Ama hani şöyle bir şey var. Kesinlikle alanları olmalı.
Hiç duymazdan geldi bu arada.
Ya çünkü yani gerçekten üstüme alınacağım bir durum yok yani.
<laughs>
Beni görmeme sebebi ailem geldi.
Hı hı.
Pandemiden beri görmediğim ailem.
Evet, doğru, haklısın.
Hani 3 yıl görmedim onları ben.
Sonra neyse. Peki.
Neyse.
<laughs>
Sonra yani bilmiyorum, alan bırakmak, evet alan bırakacaksın zaten.
Evet.
Herkesin kendine göre bir hayatı, ayrı ayrı aktivitelerin olacak ki birbirinize anlatacak şeyleriniz kalacak.
Hı hı. Evet.
Ama bunun hiçbiri ayrı evde kalmak. Yok işte sen o evde yaşa, ben bu evde yaşayayım. Aa nasılsın canım, iyi misin? E niye karı kocasınız o zaman, arkadaş kalın.
Love buddy olun o zaman ya da gibi.
Yani çok saçma.
Öyle kavramlar var ya şimdi, love buddy'ler falan çıktı.
Bu çok saçma bir habermiş. Var mı başka?
<laughs> Var var, olmaz mı? Aleynatilki var.
<laughs> Heh.
Seviyorsun sen Aleyna'yı bu arada. Ben öyle hatırlıyorum. Değil mi yani?
Yani nötrüm, evet.
Ötür müsün? Aleynatilki de şey demiş, evliliklerden ve ilişkilerden gidiyoruz ya, sevgililik tarzı şeylere inanmıyorum demiş mesela.
Kızın ponçik kalbini kıran kırana olduysa böyle düşünmesi çok normal o yaşta.
Aleyna ponçik bir tarz değil ki ponçik kalbini kırsın. Aleyna gayet iddialı, şuh ama görüntü itibariyle topluma verdiği...
Nereden bileceğiz? Tamam, hayır o seksi olabilir, iddialı olabilir ama onun içinde ne yaşadığını bilemeyiz. Belki de işte birileri ona aşka inandıramadı yani. Bu kadar erken bir yaşta buna karar verdiyse, mesela ben o aşamaya çok yıllar sonra gelmiştim. O çok çabuk gelmiş ama Aleyna zaten her şeyi yaşından hızlı yaşadığı için demek ki kızın kalbini kırdılar.
<laughs> Evet.
Yaşadığı ilişkilerde hüsrana uğradı.
Değil mi yani? Kesinlikle. Bu arada yine evlilik dedik, bir haber geldi Özge Ulusoy'dan.
Kesinlikle.
Özge Ulusoy da evleniyormuş. Uzun bir zamandır o da biliyorsun hayatında birisi var, Faruk Çolakoğlu'yla.
Evet, neydi Faruk? Hı hı.
Önümüzdeki sene 2023, gerçi artık çok da bir şey kalmadı 2023'e ama
Özge'nin bir gün süren bir evliliği olmuştu, hatırlıyor musun?
Evet, yapımcıyla biliyorum.
Evet, bir gün sürmüştü.
Çok da severim <laughs> kendisini, eski eşini.
Evet, ben de tanıyorum.
Sen de tanıyorsun.
Evet, bir gün sürmüştü.
Evet.
Ya inşallah mutlu olsun kız, sonuç itibariyle yıllarca Hacı Sabancı ile beraberdi.
Hangi... Ondan sonra evlenmedi değil mi Özge Ulusoy? Evet.
Biliyorsun anne şeyinden de geçemedi.
Evet, o iş. Ama mesajlaşmalar ifşa olmuştu.
Sonrasında zaten mesajlar ifşa oldu.
Yani Özge'nin de mesajları pek öyle her kayınvalidenin <laughs> kabul görecek cinsten değildi yani.
Yemeleri yutulu. Ama bir şey söyleyeceğim. Evet, şeydi, cümleyi hatırlıyorum. Bu annesi varken ben bununla evlenemem. Bu saatten sonra <laughs> domuzdan bir kıl koparsan kârdır gibi bir şey yazmıştı.
Çok kötü ama ya. Bunu hangi anne kabul eder?
Ama bir şey söyleyeyim. Hınçlanmıştır kız ya.
Bir şey söyleyeceğim ama hangi anne bunu kabul eder? Sevse bile canım ciğerim dese.
Tamam ama anne yüzünden kız o kafaya gelmiş.
Ama şimdi domuzdan bir kıl koparsan kârdır demek çok çirkin bir ifade şimdi.
Annenin vetosu. Ya onu tam hatırlamıyorum o. Ama hani ne alırsak kârdır mı demişti.
Hı hı. Ne öyle bir şey.
<laughs> Öyle bir şeydi yani. Tam hatırlamıyorum.
Evet.
Ay neler oluyor magazinde de.
Yani ama tabii canım biz eğer biz zaten konuşabildiklerimizin dışında konuşamadıklarımızı konuşsak ecik.
Ben zaten hep diyorum ya. Mesela atıyorum bir kamera olacak evinde ve arkadaşlarınla, biliyor musun biz çok gıybet yapmıyoruz onunla.
Mesela Demet Akalın'la senin konuşmana mesela kamerayı tutacaksın.
Genelde konu kendimiz oluyor.
Hadi ya.
Hani böyle çok sağa sola konuşmuyoruz.
Allah Allah.
Ben zaten her ne kadar ay yani aynen mesela zaten işte ben de ona çok benziyoruz ona.
Demet Akalın zaten hep ortaya <laughs> konuşuyor. Böyle de bir durum var. Hı hı.
Bir insanın yüzüne söyleyemeyeceğim hiçbir şey arkasından söylemem. Ben zaten hönk diye suratına söyleyiveririm karşımdakinin. Hiç öyle arkasından laf dolandırayım, onu yapayım, bunu yapayım. Yok. Ben direkt söylerim zaten. Yayım ben ya, tutamam ağzımı.
<laughs> Burçlara da bağladık buradan.
Kesinlikle öyle ama gerçek patavatsız derler ya yay burcuna.
<laughs> Evet.
Öyleyim, söylerim yani. Bana ne diyorum ya, ben üzüleceğim o üzülsün.
<laughs> O da doğru bir mantık. Benim içimde benim bir arkadaşım var. Senin de tanıdığın bildiğin ünlülerden birisi. O öyle derdi. Ben içime atıp kendime dert edeceğime çıksın ağzımdan o kanser olsun derdi.
Aynen.
Ben dedim ki bu nasıl bir temenni yani?
Tabii tabii. O kadar da kötü temenni edemem ama ben şey diyorum.
Kim olduğunu herhalde az çok anlamışsındır bu kadar hardcore girişinden. İsim verme. <laughs>
Yok anlamadım valla. Senin etrafında değişik arkadaşların olduğu için hangisi?
Esra'cığım. Değişik derken.
<laughs>
<laughs> Dur şimdi yayındayız değişik derken. <laughs> Ha, bilmese görüştüğüm insanları anlayacağım da yani.
Kahvemi iç.
Şimdi bir derginin her yıl yapılan bir ödül töreni oluyor.
Evet.
Çeşitli kategorilerde ödüller dağıtılıyor ve çok prestijli görülüyor bu arada. Bence de öyle. Bunu da söylemek gerekirse.
Bence de şu anda en prestijli gözüken birkaç organizasyondan biri.
İki tane falan ödülden bir tanesi.
Evet.
Şöyle oldu orada da. Urazkaygılaroğlu. Bu arada Uraz'la ilgili de bir anısı var Esra'nın. Onu da anlatacağım. Hatta bir değil iki anısı var.
Yo, ojesine laf etmiştim.
<laughs> Evet.
Onu da bence herkes etmiştir. Ne olmuş gecede?
Ondan sonra
Uraz ne yapmış?
şimdi Urazkaygılaroğlu orada ödül alıyor. Ödül alırken konuşma yaparken Cem Yılmaz da arkada bekliyor. Cem Yılmaz biraz Urazkaygılaroğlu o kaza eşi biliyorsun bir tiyatro ekibi kaza geçirdi. Melis İşiten de o ekip içerisindeydi.
Evet, evet, evet biliyorum.
Onunla ilgili yaşadığı süreci anlatıyor. İşte şükrettiğini aslında hayata günün sonunda böyle bir şey söylemeye çalışırken Cem Yılmaz da tribe giriyor orada.
Hı hı.
Böyle o da dönüyor Uraz böyle ve ben burada çok ciddi, ciddi bir şey anlatıyorum diyor ve birlikte yakın dostlukları da var biliyorsun Cem Yılmaz'la.
Aha.
Ona rağmen öyle bir tepki veriyor ki Cem Yılmaz dona kalıyor böyle.
He, şimdi ama o şey olur demek ki o ne kadar hassas yaşamış. Arkasında da biri Cem Yılmaz'ın müdahalesi nedendi? Bir an önce kendi mi konuşmak istiyordu?
Yani ödül vermek için sanırım çağırıyorlar orayı, ödül takdim etmesi için.
Bir an önce gitmek istiyordu olabilir.
Erşan Kuneri'de beraber oynadılar biliyorsun ki.
Aha, biliyorum. Belki de işte bir an önce inmek için hani çok uzatma gibilerinden bir tavır yaptıysa o da ona öyle bir tepki vermiş olabilir ve yakın arkadaşlar birbirlerine böyle tepkiler verebilirler bence.
Bir de yani ben sana hiç öyle bir tepki verdim hatırla. Öyle bir tepki versem sen beni öldürürsün mesela.
Ama zaten sorun <laughs> ya.
<laughs> Düşünsene sen ödül töreninde bir ödül alıyorsun. Ben aşağıda ya Esra hadi git falan diyeceğim.
Bende hiç şey yok ya.
<laughs> Esra direkt senin o diye. Vallahi şu kupayı fırlatır. Süreci biliyorum.
Ama mesela beni şey görüyorlar biliyor musun magazinde?
Ne?
Çok mülayim, çok sakin kız.
Öylesin ama.
İşte çok her şeyi alttan alır, çok yapıcı. Tamam ben alttan alırım ama hakkımı da ararım yani.
Yok onu biliyoruz. Yani şimdi Uraz'ın öyle tepki vermesi Cem Yılmaz'a, yani orada hani Cem Yılmaz da biliyorsun aslında böyle ciddi konularda belki orada havayı dağıtmak istedi.
Ya kameranın önünde de yapılmaz ya.
Değil mi ya? O kadar yakın arkadaşsın ne olursa olsun.
Sonra belki atıyorum Cem Yılmaz'a çekip derim ki ya Cem ne kadar ayıp, ben orada ne kadar ciddi bir şey söylüyorum, çok kırıldım derim.
Ha, hı hı.
Ama şimdi bu kadar herkesin önünde bizim bugün burada konuşacağımız hale de getirmem olayı.
Evet. Şimdi şu anda çok gündem değil ama çok konuşuldu. Senin bu konudaki fikrini gerçekten merak ediyorum. Bir üçgen var biliyorsun. Bermuda şeytan üçgeni gibi bir aşk üçgeninden bahsediyor. Gerçi aşk üçgeninde bir tarafı artık çıkarmak lazım ama Ebru Gündeş, Reza Zarrab ve Hadise.
Ay evet ya.
Çok merak ediyorum bu konudaki yorumuna.
Ben de düşündüm bu kim diye. Çok eskiden böyle bir sürü üçgen hatırlıyorum çünkü.
Kimdi? En son üçgen bu. Magazin dünyası alışıktır da evet.
En son üçgen bu. Ben evet ifşa oldu.
Hadisenin mesajları ifşa oldu.
Ben zaten ilk baştan beri şöyle düşünüyorum.
Hı hı.
O kadar omuz omuza O Ses Türkiye'de olduğun ve çok sevdiğin hadiseyi korumak için hiçbir hamle yapmıyorsun.
Evet. Hı hı.
Neden? Çünkü olay doğru.
Hı hı.
Olay doğru olunca tepki vermezsin. Yani Ebru Gündeş neden o kadar sussun?
Ama o da büyük bir başarı. Taş olsa insan çatlamaz mı?
Çatlarsın.
Yani
Ama hayır şimdi bak şimdi. Mesela diyelim ki benim arkadaşımla böyle bir şey oldu. Ya millet ne kadar saçmalıyor deyip müdahale ederim bir kadın olarak.
hı hı hı.
Ebru Gündeş'in suskunluğu zaten yeterince cevap değil miydi ya?
Hı hı.
Yani yeterince cevap. Ebru Gündeş neden sustu? Çünkü dedi ki ben bunları biliyorum.
Hı hı.
Hadiseyi de korumama gerek yok. Can ciğer kuzu sarmasıydı çünkü onlar.
Evet.
Toz kondurmuyorlardı birbirlerine.
Zaten ama şöyle bir şey var. Zaten bence en büyük olay şurada. Ebru de şöyle cevap verdi. Bütün ortak olan fotoğraflarını hadiseyle silerek bu dedikoduyla bunu doğruladı zaten. Doğrulamaz mı insan?
Aynen zaten kamera arkasına şimdi burada söylemiyorum bir sürü şey de biz de duyduk yani.
Öyle mi? Neler duyduk mesela?
Duyduk işte yani.
Neler ya? Bir ufacık bir şey anlat.
Bir sürü şey yok, anlatamam.
Biz bizeyiz burada yani hani.
Yani siz mesajları gördünüz. Yakında bir sürü şeyi de görebilirsiniz. Belki fotoğraf çıkar ortaya. Belki başka bir şey çıkar.
Fotoğrafın olduğu söyleniyor zaten Amerika'da.
Aynen.
Bir dönem şöyle Hadise'nin giydiği kıyafetlere kadar bunu en çok Demet Akalın yapar biliyorsun. Kocaman markalı falan kıyafetler giyerdi. Hadise de bir dönem öyle sahnede hatırlıyorsan giyiyordu. Hatta Demet Akalın mı acaba taklit ediyor dediler. O dönemde işte o dönem Reza'yla birlikte olduğu döneme geldiği iddiaları ve bu kadar harcamaları evet Reza Zarrab'ın yaptığı iddia ediliyordu.
Tabii yani Reza için para pul. Adam için para pul yani. Yani biliyorsunuz zaten o markalar da şu an gerçekten hani kıyıp da alınabilecek rakamlar değil.
Evet. Tabii Esra, hadise dedik. Biz aslında Bermuda şeytan üçgeni dedim ben ama aslında o bir dörtgen de oldu zamanda.
Hı hı.
Kare de oldu.
Hı hı.
Biliyorsun ki Mehmet Dinçerler vardı. Mehmet Dinçerler'i tanıyor musun? Bir
Ya şöyle, ben zaten ilk başta Hadise'nin onunla sevgili olduğunu da gördüğümde dedim ki bu hikaye olmaz. İşte daha farklı kafa yapısına sahip bir çocuk ama tabii ki ünlülerden çok hoşlandığı için, daha önceki sevgilileri de ünlü olduğu için. Hani niye mesela sıradan bir kızla çıkmıyor? Niye hep popüler kadınlar adı geçiyor? Çünkü bence Mehmet zaten popüler kadınları seviyor. Sıradan.
popüler olmak için kullanıyor olabilir mi?
Evet, yani ben öyle düşünüyorum. Günah boynuna. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, günah boynu.
Çünkü aynen niye?
Sadece sen değil birçok kişi böyle düşünüyor.
Yani sizin bildiğiniz bilmediğiniz bir sürü ünlüyle görüştü. Ve Hadise onun için büyük bir isimdi. Ve ben evlenmez diye düşünüyordum. Evlendi. Ama yine haklı çıktım. Çok uzun sürmedi. Ama biz bugün Mehmet Dinçerler'i tanıyor muyuz? Şimdi yoldan geçen birine sorsak tanıyor mu? Tanıyor. E tamam o zaman olay tamamlandı yani.
Evet.
Hedef yerine ulaştı.
Amacına ulaştı hadiseyle diyorsun.
Aynen.
Peki şimdi hadiseyle ulaştı.
Çünkü neden biliyor musun?
Hı?
Ben hani ailesel olarak zaten Hadise'ye bir baskı olacağını biliyordum. Kıyafetine, osuna busuna ki Hadise de buna belli ölçüde aslında ki o özgür ruhlu kadın, evde videolar çeken, paylaşan kadın yani.
Hı hı. Seksi kıyafetler giyinen kadın.
Kadın haklarını savunan, işte bana karışamazsınız diyen kadın. Farkındaysan takım elbiseler giymeye başladı.
Evet.
Olabilir. Tabii ki olmalı da. Yani sevdiğin adama aynen.
İnsan sevdiği için bu kadar feragat eder değil mi?
Ama bir süre sonra iş Hadise'nin işine, konserlerine gelince işte orada çatlak başladı. Çünkü neden? Hadise sahnede dans eden bir kadın. İşte o Murda'yla mı çıkmıştı?
Murda ile evet. Murda, Murda, Murda.
Mur yazılışı Murda mı? Onu Murda diye okuyorlar diye biliyorum.
Murda diye mi? Doğrudur. O yeni Z kuşağı başka şeyler <laughs> söylüyor.
Neyse işte öyle bir şey ya İngilizce biz <laughs> oraları çok iyi yapamıyoruz.
Hı hı. Murda evet.
Onunla konserde sarılması etmesi, bak evde büyük bomba patlamıştır.
Evet. Çok
O kim sana sarılıyor diye.
Mehmet Dinçerler mi yapmıştır?
Evet, yapmıştır.
Acaba aslında bence Mehmet Dinçerler de bunu kendi fikri olarak değil de ailesinden kaynaklı yaptığını düşünüyorum. Yani Mehmet Dinçerler
Yani evet, ben şunu anlamıyorum. Mehmet yurt dışına gidip partilerde benim arkadaşlarımla gezip Allah'ım çılgınlar gibi yaşayıp ondan sonra hayır yapamazsın dediği zaman sen niye yaptın o zaman?
o var. Bir de şöyle bir şey var. Hadise postanede memur muydu da öyle mi gördü de aşık oldu da birlikte oldu.
Değil mi? Gittin konserlerini izledin falan.
Heh, yani sonradan sen onu zaten ekranda gördüğün için, sahnede gördüğün için, belki o seksi halleri için aslında Mehmet Dinçerler evlendi ve aşık oldu.
Tabii.
Yani neyse artık duygusunun adı. Yani sonra kalkıp da yok sen öyle değil. Bu da bana doğru geliyor.
Bir süre sonra diyor Hadise'nin konserlerinden uzak tutulmaya başladım diyor.
Evet.
Çünkü neden?
Ve çok ciddi maddi kaybı oldu Hadise'nin bu arada. Biz bunu haber de yaptık en son haber sitesi olarak.
Olmuştur.
Çok ciddi oranda birkaç milyondur.
O marka kıyafetlere para yeter mi, değil mi? Orada bayağı bir maddi kayıp olmuştur yani onca 80 bin lira bir elbise.
Evet. <laughs> Artık o kadar marka giymiyor ama niyeyse. Sana katılıyorum bu konuda. Ama aşk bitmez ama bizim programımızın sonuna geldik.
Geldik değil mi? Hadi ben gidiyorum.
Ya Esra ağzına sağlık. Çok keyifliydi. Senin için aynı şeyi <laughs> söyleyecek miyim bilmiyorum ama canımsın.
Cadı bir insanla.
Yok, Esra kıymetlimdir benim.
<laughs> Canım.
Çok sağ ol geldiğin için. Ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
O zaman takipçilerimize bir hoşça kal diyelim. Bugün de sevgili Esra Balamir, şarkıcı, sunucu, magazin yorumcusu Esra Balamir bizlerle birlikteydi.
Hoşça kalın.
Esra da çok yakında güzel bir çalışmayla yeniden aramızda olacak.
Evet.
Güzel bir single hazırlıyor. Onun müjdesini verebildim müsaadenle.
Evet evet tabii. Aynen.
Ondan sonra çok güzel bir şarkıyla geliyor, emin olun. Daha tüyo vermeyeyim. Biz şimdilik müsaade istiyoruz sizlerden En Son Magazin ailesi olarak. Yeniden yeni bir konukla görüşünceye dek hoşça kalın.